Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yaptığınız bir videoyu nasıl renderleyebilirsiniz, nasıl YouTube'a hazır hale getirebilirsiniz? Ben kendi yaptığım şekilde size aşama aşama göstermeyi planlıyorum. Uzun kısımları hızlı bir şekilde geçeceğim. O yüzden kusuruma bakmayın. Yani gerçekten uzun süren bir editi size uzun bir şekilde göstermek istemiyorum. O yüzden o kısımları hızlı hızlı geçeceğim. O yüzden şimdiden beni bağışlayın. Neyse. Şimdi videoyu nasıl hazırladığıma geçebiliriz. Öncelikle proje ismi soruyor bana. Şu anda örnek olarak ben size yeni videolarımdan Prince of Persia 2 videosunu göstereceğim. Evet. Buraya OK diyelim. Buradan video ayarlarını seçiyoruz arkadaşlar. Benim hazırlayacağım video saniyede 30 kare olduğu için buradan 30 kareyi seçiyorum. Ve sequence name'e de aynı şeyleri gireyim. Let's Play Classics Prince of Persia 2. Evet. Biraz böyle bekliyor. Doğrudur. Çünkü bütün medyaları kontrol ediyor şu anda. Şimdi boş bir şey geldi. Buradan export seçeneğini seçip Buradan export seçeneğini seçip medyayı seçeceğiz. Medyayı seçtikten sonra bu ekran gelecek. Buradan formatı H264 olarak ayarlayacağız. Preset'e da burada bir sürü ayarlar var gördüğünüz gibi. Buradan YouTube'a gelmeniz gerekiyor. YouTube HD 720p 29.97'yi seçtim ben çünkü benim oluşturduğum video 30 kare. 29.97'de tam uyar çünkü 30 karesi yok o preset'in içinde. O yüzden 29.97'yi seçtim. Aslında şuradan 30 yapabilirim burayı. Yapsam mı ki? Neyse, burayı da hadi 30 yapalım. Buraları pek değiştirmenize gerek yok. Buraya eğer preview yaptıysanız, yani önceden izlemek için renderladıysanız bu preview seçeneğini seçebilirsiniz. Use preview. Maximum render quality daha çok film çekerken, görüntü çekerken, gerçek görüntü çekerken işinize yarayabilir. Frame blending ise 25 karelik bir videoyu 30 kareye çevirmek için kullanılabilir. O yüzden şimdi bunların hiçbirini seçmiyoruz biz burada. Hatta bu YouTube biraz target bitrate, maksimum bitrate'i biraz fazla veriyor arkadaşlar. Bunu isterseniz 1 ya da 2 yapabilirsiniz. Maksimumu da 2 yapalım. Hem böylece daha kolay renderlanır. Daha hızlı renderlanır. Hem de YouTube'a daha hızlı yüklenir. Export edelim. Bu şekilde arkadaşlar videomuz encode olacaktır. Bu arada bu encode işlemi biraz bayağı hatta biraz bile değil, bayağı bir uzun sürebilir. O yüzden böyle saatler sonra bile çıkabilir bu encode olması bir videonun. Ne kadar kısa olursa olsun ya da ne kadar az yer kaplasa kaplasın, videonun süresi bayağı bir uzun olabilir. İşlenme süresi.
Ben bu arada size bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Adobe Premiere Pro ya da After Effects, After Effects'i de kullanırım ben arada. Gördüğünüz gibi After Effects, Adobe Audition, Premiere Pro ve Photoshop. Hepinizin bildiği Photoshop. Bu dördünü ben sürekli kullanıyorum videolarda. After Effects'i genelde efekt yapmakta kullanırım. Mesela zaman makinesinde gördüğünüz o efektleri falan After Effects sayesinde oluşturabildim. Adobe Audition'la seslerin filtrelenmesi, işte ses ayarlarını falan yaparım. Adobe Audition tamamen sesle ilgili bir programdır arkadaşlar. Premiere Pro'yu zaten bu gördüğünüz program. Bu tamamen kesme, editleme, o işleri kullanmakta işe yarıyor Premiere Pro. After Effects'te de yapabiliyorsunuz o işleri ama Premiere Pro ile biraz daha basit şeyler şekilde yapabiliyorsunuz. Photoshop'la ise bazen bu videolardaki poster, custom thumbnail kısmını ayarlamak için kullanıyorum çoğu zaman Photoshop'u. Ya da bazen videolarda efekt yapmam gerekiyor. Hani hareket etmeyen bir efekt mesela, görüntü efekti. Yine onunla Photoshop kullanıyorum. Bunun dışında bu programları öğrenmenizi öneririm. Yani bu programlar konusunda ben size yardımcı olamam. Hani gerçekten dersle yapabileceğiniz şeyler bunlar. Benim aylarımı aldı bunları öğrenmek. İnternet üzerinden öğrenebilirsiniz. İnternet üzerinden tutorial'lar bulabilirsiniz. Bu tutorial'lar sayesinde öğrenebilirsiniz bazı şeyleri. Püf noktalarını, işte bir şeyi nasıl yapacağınızı internet üzerinden öğrenebilirsiniz. Ben Creative Cove ile Lynda.com'u kullanıyorum. Lynda.com gerçekten çok eğitici videolar hazırlıyor. Lynda.com'a aylık bir ücret ödemek gerekiyor. Hani bu ücreti veremeyecek durumdaysanız bu videoları internetten kendi yollarınızla, artık bu yollar neler olur siz getirin onları. O şekilde o videoları offline olarak, yani bir yere hazır bir şekilde toplanmış bir şey, batch bir şekilde, yani toplu bir şekilde indirebilirsiniz. Sadece bunlarla kalmayın. Kendiniz de pratik yapın. Bir şeyler yapmaya çalışın bu programlarla.
Bir şeyler oluşturmaya çalışın. O şekilde daha iyi öğrenirsiniz. Ders alabiliyorsanız ders alın. Tabi bu Türkiye'de Photoshop ya da Adobe After Effects, Adobe Premiere Pro dersleri veren bir resmi kurslar falan var mı bilmiyorum ama internetten öğreneceksiniz. Forumlara falan vardır. Büyük bir ihtimalle Türk forumları vardır. Ben pek takılmıyorum Türk forumlarında Adobe'un. Adobe kullananların genelde takıldığı forumlar vardır. Oralara takılın. Oralardan bilgi almaya çalışın. Durup dururken hani hiçbir şey yapmadan iyi videolar çekemezsiniz. İyi videolar oluşturamazsınız. Bunları da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani Premiere Pro'da bir video oluşturup ayrıyetten bir File Factory ya da başka bir programa ihtiyacınız yok videoyu küçültmek için. Sadece Premiere Pro yeterli. Premiere Pro'da gösterdiğim gibi seçeneklerinden girerek export diyerek, export media diyerek bu tam benim ayarladığım şekilde ayarlayarak YouTube'a hazır hale getirebilirsiniz videonuzu. Şu encoding Let's Play Classic Prince of Persia 2 yazıyor. Orası mesela oradaki %0 %100 olduğu zaman YouTube'a göndermeye hazır hale gelecek arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım yararlı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.